Arkadaşlar, farkında mısınız bilmiyorum ama biz 21. yüzyıldayız. Yani internet diye bir şey var. İşte telefon, cep telefonu diye bir şey var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Kursa gitmeniz gerekmiyor. Artık siz kendi evinizden, kendi bilgisayarınızdan ya da telefonunuzdan bile İngilizce öğrenebilirsiniz. Biz bunun hakkında konuşacağız bugün. Benim ismim Zack. Ben Amerika'da doğup büyüdüm. Amerikalıyım yani. 7 yıl önce Türkiye'ye taşındım ve İngilizce öğretiyorum. Ve biz bugün ücretsiz online İngilizcenizi geliştirmek için kullanabileceğiniz kaynaklar, web siteleri, işte YouTube kanalları, uygulamalar vesaire hakkında konuşacağız. Tamam mı? Tamam. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Konuşmak için konuşmak gerekiyor arkadaşlar. Biz de bugün daha çok okumaktan ve dinlemekten, anlamaktan bahsedeceğiz. İşte o konuları, o becerileri geliştirmekten bahsediyoruz. Siz konuşmakta ilerlemek istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Konuşacaksınız. Yani diri, canlı bir insanla konuşmadan çok fazla ilerleyemezsiniz konuşmakta. Bunu söylemiş olalım ve devam edelim. Şimdi ilk önce sıfırdan başlamak isteyen insanlar için birkaç tavsiye vereceğim. Siz sıfırdan başlamıyorsanız o zaman böyle çift tıklayıp videoyu ilerletebilirsiniz. Diğer konulara bakabilirsiniz. Benim kanalımda Foundations diye bir seri var. Siz sıfırdan başlıyorsanız tavsiye edeceğim ilk şey o zaten. Orada ben konuşuyorum ve benim serim, yani benim Foundations serim okuma üzerinde değildir. Daha çok işte konuşarak yapmaya çalıştım her şey. O yüzden yani daha çok konuşarak yaptığım için daha zor gelecektir arkadaşlar. Ama daha faydalı olacaktır. Yani sizin amacınız konuşmak ise o zaman benimki herhalde daha faydalı olacaktır. Ama siz yok diyorsanız, işte biz bunu istemiyoruz diyorsanız o zaman farklı YouTube kanalları var. Mesela Özer Kiraz diye bir adam var. Bir ara biz işte bir canlı yayın yaptık beraber. Onun çok kapsamlı, sıfırdan başlayan çok kapsamlı bir YouTube serisi var. Onu tavsiye edebilirim. YouTube'da farklı farklı şeyler var. Ben ekrana birkaç tane daha koyacağım şimdi. Hepsi sıfırdan başlıyor. Ben hepsinin tamamını izlemediğim için ben %100 şey diyemiyorum. İşte evet her şeyi onaylıyorum falan diyemiyorum.
Bence ben her şeyle varım ya.
Ama bu İngilizcenin temeli zaten. O yüzden işte katılmayacağım çok şey olacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda çeşitli uygulamalar var. Ben bir ara bu bütün uygulamaları inceleyen bir şey yapmıştım. Bir video yapmıştım. O videoda bu su nasıl okunuyorsa öyle bir şey önermiştim. Sıfırdan başlamak isteyen insanlar için öyle bir şey önermiştim. Duolingo'yu biliyorsanız biraz Duolingo'yu benziyor ama daha iyisi, daha güzeli yani. Anlamanızı sağlıyor ama böyle çevirerek yapmıyor. O önemli bir şey. Yani her şeyi çevirerek yapmak istemiyoruz. Ama İngilizce öğrenmek için hiçbir zaman tek bir şey kullanmayacağız. O yüzden ben bu suyu kullanarak İngilizce öğreneceğim diye bir şey yok. Yani siz onu kullanacaksınız, Foundations'ı izleyeceksiniz, farklı kanallardan, farklı web sitelerinden, farklı uygulamalardan faydalanacaksınız ve böylece güzel bir İngilizceye sahip olabilirsiniz. İngilizce sahip olunur mu? Öyle bir cümle kurulur mu Türkçe'de bilmiyorum ama.
Şimdi sıfırdan başladık. İşte İngilizcenin böyle temelini işte attık. O temel üzerinde bir şeyler inşa etmeye başlayalım. Bunu nasıl yapacağız? Bence basit diyaloglarla ilerleyebiliriz. Bu gramatik şeylere devam edin. İşte onlara bırakmayın. İşte İngilizcenin grameri bitmiyor. Ama onu yaparken aynı zamanda basit diyaloglar dinlemeye ve okumaya başlayalım. YouTube'da bunun gibi yüzlerce, binlerce şey var arkadaşlar. Ben hiçbirini seçemem. Ama YouTube'a şunun gibi şeyler yazabilirsiniz. Yani Easy English Dialogues, English Dialogues for Beginners, Beginner English Conversation, Slow English Conversation falan bunun gibi bir şey yazabilirsiniz YouTube'a. Ve girin, sonuçlara bakın. Bir şey bulun, tıklayın, izleyin. Anlamaya çalışın, tamam mı? İzlediğin şeyin biraz zor gelmesi gerekiyor. Eğer zor gelmiyorsa zaten öğrenmiyorsundur. Yani bir anlamı yok. Ama biraz zor gelmesi gerekiyor. Böyle aşırı zor geliyorsa, hiçbir şey anlamıyorsanız o zaman daha basit bir şey bulmanız gerekiyor. Eğer hepsi böyle aşırı zor geliyorsa, hiçbir şey anlamıyorsanız o zaman belki biraz daha gramatik şeylere yoğunlaşmanız gerekiyor. Aynı şekilde biraz daha okumaya ağırlık vermek istiyorsanız, işte diyelim ki okulda İngilizce okumak istiyorsunuz. Belki İngilizcenizi okulda kullanacaksınız. İşte akademik şeyleri yapacaksınız. O zaman okuma çok önemli ya. Onu yapmak istiyorsanız aynı şekilde Google'a işte Easy English Stories, Beginner English Stories, English Short Stories falan yazabilirsiniz. İnternette binlerce, belki on binlerce şey var, on binlerce kaynak var. Girin, kısa, böyle basit hikayeler bulun. İşte çok basit cümlelerden oluşan hikayeler bulun ve anlamaya çalışın, okuyun, anlamaya çalışın. Bu şeyleri yaparken tabii ki nasıl çalışacağınızı bilmiyorsanız bu çok normal bir şey. Benim bu konuyla ilgili bir sürü videom var. Birkaç tanesini şeye koyacağım, ekrana koyacağım. Siz başlığını alıp YouTube'a yazabilirsiniz. Bir de bazı insanlar başlarken çok fazla kelime öğrenmeye çalışır. Yani onu ayrı bir şey olarak görüyorlar. İşte gramer var, şu var, bu var, bir de kelime öğrenme var. Benim bu konudaki düşüncelerim biraz karışık. Yani eğer bir kelime tek başına öğreniyorsak o zaman bağlam yok. O kelimenin nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. İşte onu kullanmak için hangi işte kelimeler gerekiyor, işte hangi tense kullanılır, hangi bilmem ne bilmiyoruz. Sadece tek başına hiçbir işe yaramayan bir kelimemiz var. Bence bu bilmediğimiz kelimeler karşımıza çıktıkça, bu işte diyaloglar dinlerken, bu işte hikayeler okurken, bilmediğimiz şeyler karşımıza çıktıkça biz o zaman o kelimeleri öğrenelim ve öylece daha sağlam bir şekilde öğrenmiş olurum. Çünkü bağlam olur, nasıl kullanıldığını görmüş oluruz. Yoksa siz gireceksiniz böyle Quizlet gibi, Memrise gibi bir şey indireceksiniz telefonunuza ve o uygulama her şeyi çevirerek öğretecek size ve bu size çok işinizi görmeyecek. O zaman biz ne yaptık? Sıfırdan başladık. Gramatik bir temel attık. O da gramatik temele devam ederken biz işte basit diyaloglar ve işte hikayelere falan geçtik. Bunu yaptık, iyice yaptık, bayağı bir geliştik kendimizi, geliştirdik kendimizi. Şimdi ne yapacağız? Onu anlatacağım. Onu iyice anlatacağım ama onu anlatmadan önce kendi reklamımı yapayım. Benim bir kursum var. Udemy.com diye bir şey var, bilmiyorsanız.
Ve orada Günlük İngilizce diye bir kursum var. Siz biraz İngilizce biliyorsanız ve İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız çok ucuz bir kaynak oluyor. Ücretsiz değil ama bayağı ucuz. Telaffuza değiniyoruz. Günlük böyle kalıplar, deyimler, phrasal verb'ler vesaire. Biraz İngilizce bilen ama İngilizcesini geliştirmek isteyen insanlara yönelik bir kurs yaptım. Çok ucuzdur, ucuz bir kaynaktır. Eskiden fiyatını ben ayarlıyordum. İşte 200 TL falan da yine bayağı ucuzdu. Ama bir ara yanlışlıkla bir şey tıklamıştım. Ve o şey tıkladıktan sonra Udemy kendi kafasına göre fiyat seçmeye başladı. Ama onu yapınca bayağı satışlar bayağı arttı. O yüzden bıraktım. O yüzden ne zaman indirime girerse siz gelin onu bir alın ve İngilizcenizi geliştirin. Şimdi konu konu gireceğiz. İşte hangi konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız o şeyler hakkında konuşacağız. Şimdi akademik okuma ile ilgili bir şeyler arıyorsanız benim kendi kanalımda işte Reading with Zack diye bir şey var. Ben orada iki paragraflık ya da bir paragraflık, iki paragraflık şeyler okuyoruz ve her cümlenin işte altyapısını, işte mantığını vesaire anlatıyorum. Aynı zamanda akademik kelimeler serisi var benim kanalımda. Biraz kısa bir seri. Herhalde bir işte 5-6 şey var, bölümü var. Bilmiyorum, çok uzun değil. Farklı bir YouTube kanalı Hüseyin Demirtaş diye bir adam var. Gayet iyi İngilizce konuşuyor. Gayet güzel bir İngilizce öğretmeni. Reading Analiz diye bir serisi var ve o da çok benzer bir şey yapıyor. İşte cümlelerin altyapısını, işte mantığını vesaire, gramatik mantığını vesaire anlatıyor. Ve sizin için Türkçe açıklamalı olmaması bir sıkıntı yaratmıyorsa o zaman bir sürü şey var arkadaşlar. Google'a girin, ilginizi çeken bir konu yazın. İşte bilim olsun, science olsun, işte tarih, history olsun, bir şey olsun. Yani ve gidin okuyun arkadaşlar. Yani orada Türkçe bir açıklama olmayacak ama yine kendinizi bayağı geliştirebilirsiniz. Farklı kelimeler, farklı ifadeler vesaire. Dinleme ve anlama konusuna gelecek olursak yine benim kanalımda Story Time diye bir şey var. Orada çok yavaştan başlıyorum. Çok net ve düz bir İngilizceyle anlatıyorum. Sonra daha hızlı bir İngilizceyle anlatıyorum. Bu yeni şeyler öğrenmek için ve dinleme pratiğini yapmak için gayet güzel bir şey, bir kaynak sizin için. Aynı zamanda Etkili Pratik İngilizce kanalının Hikayeler diye bir oynatma listesi var. Bu çocuğu tanımıyorum ama gayet güzel bir İngilizce konuşuyor. Kendisi konuşuyor, kendisi hikayeleri anlatıyor. Ama dediğim gibi gayet güzel bir İngilizce konuşuyor. O yüzden çok böyle aksan maksan falan olmuyor. Ve Türkçe açıklamalı istemiyorsanız o zaman YouTube'da, internette bir sürü farklı binlerce, yüz binlerce şey var arkadaşlar. YouTube'a girin, Intermediate English Conversation, Intermediate English Listening, English Dialogues for Intermediate Students gibi bir şey yazabilirsiniz. Ve o az önce bahsettiğim basit diyalogların bir tık daha karışık, bir tık daha zor hallerini dinleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şeyleri yaparken karşımıza yeni kelimeler, yeni ifadeler vesaire çıkıyor ya, bu şeyleri nasıl öğreneceğiz? Aslında bu şeylerle ilgili yeni kelimeleri nasıl öğrenmeniz gerektiğiyle ilgili bir video çektim. Onu da şeyini koyacağım.
Kapak fotoğrafını koyacağım şimdi ekrana. Ama o videoda iki tane kaynaktan bahsediyorum. Bir tanesi Word Hippo. Word Hippo nasıl bir şey? Giriyorsunuz, yazıyorsunuz bir kelime ve o kelimenin geçtiği yüzlerce, belki binlerce cümle gösteriyor size. Bu cümlelerin çoğu aşırı karışık olacak, sizi aşacak. Yani genelde akademik işte literatürden geliyor bu cümleler. Ama aşağı inin, aşağı inin, işte mutlaka işte daha basit, sizin anlayacağınız bir cümle bulursunuz. İşte sizin bu kelimenin ne anlama geldiğini anlamanızı sağlayacak bir cümle bulursunuz arkadaşlar. Ve YouTube için buna çok benzer bir şey var. Youglish diye bir şey var arkadaşlar. İşte gideceksiniz, yeni öğrendiğiniz bir kelime ya da bir ifade yazacaksınız ve Youglish bu kelimenin geçtiği binlerce ya da yüzlerce YouTube videosu gösterecek size ve siz o YouTube videolarının o kısımlarını izleyerek bu kelimenin ne anlama geldiğini anlayabilirsiniz. Youglish ve Word Hippo bizim hayatımızı kurtaran iki tane web sitesi. Şimdi bu belli bir konu için değil, belli bir sadece okuma için ya da sadece şey yazma için değil ama Cake diye bir uygulama var. Fena değil. Yani siz telefondan bir şeyler yapmak istiyorsanız, böyle biraz daha basit, biraz daha kolay, kafanızı iyice yormayacak bir şey arıyorsanız o zaman Cake kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cake'i kullanabilirsiniz. Uygulamaları incelediğim video vardı ya, orada Cake'den bahsediyorum. Onu izleyebilirsiniz. Ama Cake işte yeni kelimeler, yeni ifadeler, yeni cümle kalıpları vesaire öğretmeye çalışıyor. Harika bir şey değil. Sadece bunu kullanmayacaksınız ama işte İngilizce öğrenme şeyinizin, planınızın bir parçası olabilir. Daha çok günlük İngilizce öğrenmek istiyorsanız tabii ki benim kursum var ama o ücretli. Ücretsiz olan bir şey var. O da işte Inside Out English diye bir serim var benim. Inside Out English. Orada ben konuşuyorum ve benim arkadaşlarım konuşuyor ve ben onların dediklerini açıklıyorum size.
They were always super inspiring.
Super inspiring. Aynı zamanda kendi kanalımda Idioms diye bir seri var. Orada İngilizce sık sık kullanılan işte deyimler, atasözleri vesaire, onları öğrenebilirsin. Aynı zamanda yine Özer Kiraz'ın kanalında phrasal verbs'ı anlatan bir seri var. Çok çok uzun bir seri yapmış adam. Ama bu phrasal verbs konusu sizin kafanızı bayağı karıştıran ama İngilizce'de, günlük İngilizce'de çok sık sık kullanılan bir şey. O yüzden onu öğrenmenizi, o seriyi izlemenizi tavsiye ederim. Telaffuz konusunda sadece telaffuzla ilgili tek bir şey çok bulamadım. Benim kanalımda şu videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benim arkadaşım Reşat, eskiden biz beraber canlı yayın falan yapardık. O bu konuda yani telaffuz konusunda çok iyi ve aynı zamanda anlatmak da çok iyi. Ama onun kanalında da şey yok, yani böyle tek bir oynatma listesi yok. O yüzden kanalında biraz dolaşmanız gerekecek. Ama telaffuz konusunda gayet güzel açıklamalar yapıyor. İşte ipuçlar veriyor, işte tüyolar veriyor. Sık yapılan hatalar konusunda benim bir serim var. İşte bu şeyleri Türklerin İngilizce konuşurken sık sık yaptığı hataları anlatan bir serim var. Aynı zamanda Reşat'ın böyle bir şey oynatma listesi var kendi kanalında. Onu izleyebilirsiniz. Ve yabancı kaynaklar çok fazla. Şimdi ekrana birkaç tanesini koyacağım. Hepsi güzel, hepsi gayet iyi öğretiyor ama Türkçe açıklamalı değil. Sizin İngilizceniz onu anlayacak kadar şey ise, güzel ise o zaman onlardan bayağı faydalanabilirsiniz. Ama dediğim gibi Türkçe açıklamalı olmadığı için yeni sıfırdan başlayan insanlar için çok faydalı olmayacak. Ve biliyor musunuz, bu videoda bahsetmediğim yüzlerce kaynak daha var arkadaşlar. Web siteleri, uygulamalar, YouTube kanalları vesaire. O zaman siz şey demeyin, yok benim param yok, ben İngilizce öğrenemem, yok kursa giremem falan demeyin arkadaşlar. Siz en azından dinleme, anlama ve okuma konularında hiç para harcamadan bayağı ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman bol bol kaynak var, bol bol fırsat var. Sadece disiplin ve kararlılık gerekiyor arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve bir sonraki videoda görüşürüz.